22 Şubat Çarşamba Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaerben. 42.310. 42.310. Asrın felaketinde son açıklanan rakam bu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı. Tabii ki dualarımız bu sayının daha da artmaması. Devlet bütün kurumlarıyla burada. İlk günden beri orada. Siz o provokatörlerin yaptıkları açıklamalara bakmayın. Devlet, millet el ele verdi. Devlet bütün kurumlarıyla orada. Millet 7'den 70'e orada. İşte bakın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli deprem bölgesindeydi. İki lider Osmaniye ve Gaziantep'te kurulan konteyner kentleri ziyaret etti. Nurdağ İslahiye'de de incelemelerde bulunan Erdoğan'ın depremzede minik İpek'e bir de sürprizi vardı.
Çık, şimdi çık.
Söndüremedim be. İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun İpek.
İki lider konteyner kenti ziyaret etti. Depremzede İpek'in doğum gününü kutlayıp ona hediyeler verdi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Başaracak kızım. Başardım.
Hadi al bakalım.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli Osmaniye'deydi. Depremzedelerle bir araya gelen iki lider bölgede incelemelerde bulundu.
Rabbim beterinden korusun inşallah.
Amin, amin.
Yar yardımcımız olsun.
Amin.
Ziyarette çocuklar Erdoğan ve Bahçeli'ye yoğun ilgi gösterdi.
Sayın Cumhurbaşkanım, elinizi öpsün benim kızım. Her gün sizin için ağlıyor. Gerçekten televizyonda görüyor, sizleri çok seviyor.
Erdoğan ve Bahçeli'ye sarılan küçük Eylül çok heyecanlıydı.
Karnen nasıl dedi. Ben de çok iyi dedim. Elime hemen parayı uzattı.
Neler hissettin?
Güzel bir şeyler. Duygulandım.
Osmaniye'nin ardından Gaziantep'e geçen iki liderin ilk durağı Nurdağ oldu. Çalışmalar hakkında bilgi alan Erdoğan bir çocuk kreşini de ziyaret etti.
Sen şimdi bunu bana bir anlat bakayım, ne yaptın? Ne o?
Uçak.
Uçak.
Erdoğan ve Bahçeli konteyner kentte bir aileye de konuk oldu.
Devletin yapabileceği ne varsa hepsini insanüstü bir hareketle fazlasıyla yaptılar. Uyku uyumadılar, yemek yemediler. Mehmetçik bana dedi ki ne? Sen abi de düşüyorsun dedi. Kafasındaki beresini çıkarttı bana taktı. Şimdi burada asker yok diyemezsin. Burada devlet yok diyemezsin. İşte hepsi burada.
Yaraların sarıldığı bir başka nokta ise İslahiye'ydi.
Şehir merkezlerimizde inşa edeceğimiz 200 bin konuttan jeoloji ve zemin etütleri tamamlanan yerlerdeki ilk sözleşmeleri imzaladık. Nurdağı'nda 456, Islahiye'de 399, Kilis merkezde 645 ve Adıyaman Kahta'da 287 olmak üzere toplam 1797 konutun inşa süreci hemen yarın başlıyor.
Konteyner kentte bir de doğum günü kutlaması vardı.
Hadi al bakalım.
Oh.
Şunlar da büyük kızımızın efendim.
Büyük kızımızın hediyesi.
Bu senin, o da büyük kızımız.
O da onun. O da onun. O da küçüğün orada var ama onu açsan annesi şey yapar.
Hadi bakalım. Bunlar nasıl güzel bir şey Allah'ım.
Depremzede İpek mumları üfledi, sonra da doğum günü pastası kesildi.
Açalım, açalım.
Söndüremedim be. İyi ki doğdun İpek.
İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun İpek.
Hadi üfle, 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 üfle. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Oy bir oy Allah'ım, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Önümüzdeki günlerde Adıyaman'a da gidecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ziyaret öncesi Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nu telefonla arayarak çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Gerek Islahiye, buraları gayet iyi gördüm. Özellikle de konteyner yapımında çok çok başarılı gördüm. Gıda, yeme, içme bu konularda zaten herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bunları da yapmak suretiyle inşallah tüm depremzedeleri daha rahat, daha konforlu sürece almış oluruz.
Deprem bölgesindeki incelemelerini tamamladıktan sonra Ankara'ya dönen Cumhurbaşkanı Erdoğan, enkazdan 248 saat sonra kurtarılan Aleyna Ölmez'i tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti.